Coşkun Arslan'dan bir şiir dinlemek isteriz.
Evet. Öncelikle e, şiirime ses olduğu için Battal Macar hocama teşekkür ediyorum.
Hı.
Gerçekten güzel bir eser olmuş. Ayrıca benim e, müzik albümü çalışmam da var. Buradan Ozan Serkaya ağabeyime tekrar selam gönderiyorum. O yardımcı oluyor. İstanbul üzerine e, bir şiirim var.
Evet.
İstanbul'da eşime, oğlum Furkan, Burak, Berat'a da selamımı gönderiyorum.
Evet, eşinize, oğlunuza çok selam iletiyoruz. İstanbul'a buradan. Bu şiir tüm İstanbul'daki arkadaşlarımıza gelsin.
Evet. Bu şiirin şöyle bir özelliği var. İstanbul yedi tepe olduğu için yedi kıta şiir yazdım. Her kıtanın başında bir, iki, üç, yediye kadar devam ediyor. Öyle bir özelliği var.
Peki, dinliyoruz.
İstanbul. Bir muazzam diyarsın ki cihan gibisin. Şiir gibi, türkü gibi, destan gibisin. Sevdamızın şehri, kavgamızın şehrisin. Sen vatansın, sen cansın, canansın İstanbul. İki kıta arasında bak enginliğe, harmanlanmış yoksulluğa ve zenginliğe, İstiklalde cümbüş, Haliç'te dinginliğe, bambaşkadır ritimlerin, dansın İstanbul. Üç gerdanlık boğazında yakışır sana, Karadeniz dalga dalga akışır sana, gökyüzünden ak martılar bakışır sana, meydanlara güvercinler konsun İstanbul. Dört tarafın orman yine betona inat, gökdelenler bulutlara yükselir kat kat, durgunlaşan trafikte sıkışır hayat, kötülükler yollar gibi donsun İstanbul. Beş asırlık çeşmeler var tarih kokuyor, zaman gibi asude asude akıyor. Erguvanlar arasından kuşlar şakıyor, gönüllere ferahlık sunsun İstanbul. Altı minare, Çamlıca mabedi güzel, manzara göz alıcıdır, heybeti güzel. Mozaik yapı içinde ülfeti güzel, mahyalardan ışıl ışıl yansın İstanbul. Yedi tepe sur içinde nelere tanık, öyküsü çok manidardır, türküsü yanık. Dağılsın toz bulutları, kalksın karanlık, sevdamız, kavgamız, hepsi sensin İstanbul.
Eşlik ettiler. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık, elinize sağlık. Çok özel bir eser. Gerçekten e, İstanbul üzerine çok şiirler yazılmış. Çok e, beste, bestelenen eserler var. E, ama çok özel bir eser. Kitabınızı bir e, tanıtabilir misiniz bize?
Buyurun, size, size de hediye edeyim.
İsterseniz e, tamam. İsterseniz şöyle alayım ben aslında. E, e, tamamdır.
Mavera'ya yürüyorum kitabın ismi.
E, siz buyurun lütfen oturun.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Ben şöyle hemen e, arkadaşlarıma evet kitabı göstermek istiyorum. Kitabı bir tanıtabilir misiniz bana? İfade eder misiniz? Kamera bende. Size anlatır mısınız lütfen?
Evet. Kitapta e, içtimai şiirler, vatan sevgisi, işte vatan aşkı, heceli şiir yazıyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, Bütün e, dijital platformlarda ulaşabilirsiniz kitabıma.
Evet. Evet, bütün dijital platformlarda ulaşabiliriz. E, kitabın ismi Mav Mavera'ya.
Mavera'ya yürüyorum.
Mavera'ya Yürüyorum. Coşkun Arslan. E, çok özel bir kitap. Kendisinin e, tasarladığı ve şiirlerinin bulunduğu ve birçok şiir var içerisinde, birçok konulu.
Evet.
E, teşekkür ediyoruz. Yayınımız adına aldık. Daha sonra yayın sonunda imzalarız inşallah.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
E, imzanızı alırız. Teşekkür ediyoruz. E, bütün e, buraya gelen konuklarımız, <clears throat> yazarlarımız, şairlerimiz oldu. Hepsinin kitapları burada özel bir kitaplıkta bizim için e, saklanıyor. E, imzalı olunca da tabii ayrı bir keyifli oluyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben